Evet arkadaşlar. Şimdi bugün bir tane oyun oynayacağız. Duet Effect var. Hemen yaptığım bakın, arkadaşım direkt geldi ama video kapalı olduğu göstermeyeceğim. Bir şey giriyor. Evet, bu karakter çıkmadı. Bu karakter daha çıkmadı ama onun birazcık filmleri var. Nasıl yapılacağını gösteriliyor ama daha çok zamanı var. O yüzden birazcık oynamaya başlıyoruz. İlk önce birazcık bug'la oynayacağım. Şuraya direkt
Arkadaşlar çok boş yapıyor. Çok boş yapıyor.
Bak seni döveceğim ha. Sus Allah Allah.
Yorumlara yazın yani. Çok acayip boş yapıyorsun.
Arkadaşlar şu adam İstanbul Hangi İstanbul gelsin videoyu beğenin.
Benim kanalım da var. Benim kanalım zaten başta yazsam. Ama benim kanalım İstanbul'da.
Evet, öyle yaz. Birazcık adı değişmiş.
Geç çizgi parça gibi yazın çıkıyor. Yorumlara yazacaksınız.
Şimdi işte herkes bunu biliyordur. Buradan araba alacaksın ve bir yerde kod var. Biliyorsun ama bazıları bilmiyordur. O yüzden size ben öğreteceğim. Bir kanal var. Richie'yi nasıl alacağını, onunla ilgili videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Video beğenin ve abone olun.
Kandırıyor sizi, bu video yapmayı bilmiyor.
Biliyorum.
O yüzden normal yapabilirsin.
Arkadaşlar haberiniz olsun. Ben burada beni üzmek için yapıyorum. Ve biz bir parkta yaşıyoruz orada ben evde.
Parkta mı yaşıyor?
Parkta yaşıyoruz dedim. Bir mahallede yaşıyoruz, sitede. Bu beni resmen gıcık ediyor. Bir de burada bir kod var. Sus Nera, bak senin adına öyle bak. Bunun adı şempanze. Arkadaşlar buradan para alabilirsiniz. Ama istiyorsanız ben size bir bug öğreteyim. Duda Bot. Bunu herkes biliyor.
Ne? Duda bot mu?
Duda Bot işte.
Duda bot.
Duda Bot.
Duda bot. Abi bu hemen boş yapıyor ya.
Bak bunu yapınca çok hızlı.
Ya bu neden hala?
Bunu yapıyorsunuz daha hızlı. Şuradaki kodu yazarak daha küçülebiliyorsunuz ama ben arabamı kullanarak gideceğim. Şimdi oradan gidiyoruz ve biraz
Oyundan mı gidiyor?
Gitmiyoruz. Buradan çıkıyoruz ama çıkamıyoruz.
Şey, bir video şey. Bir video başladığında beni göster.
Nasıl göstereyim?
Çık oyundan. Bir de sen bu oyunu nasıl yapıyorsun şu an? Oyunu oynarken nasıl video çekiyorsun?
Söylemem bu telefon. Öyle, bu telefon öyle. Şimdi size zombilerle savaşmayı göstereyim.
Hayır, mesela şunu söyle. Bir videoyu başlatıyorsun.
Ekran kaydediciyle yapıyorum ben. Ekran kaydedici.
Onu söyle bayağı bir
Ekran kaydedicisi yükleyerek ben yapıyorum. Ekran
ekran kaydedici sesini istiyorum.
Öyle yaparak ben yapıyorum.
Nasıl istiyor?
Tabii ki de sizin App Store'dan yapıyorum ben. App Store. Sizin App Store'dan yapıyorum. Ben Google Play'lerden yapıyorum. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Arabalar normalde fiyatları çok pahalı olur. Ama bazı ucuz olur. Neden söylüyorum?
Allah boş yapıyorsun.
Boşanmıyorum.
Arabaların fiyatları ucuz olmaz ki ne?
Hayır, oyunda. Bu oyunda bazı arabalar fiyatları ucuz pahalı çünkü onun leviyesi kadar değil. Onun her sene yaptığını en çok para çıkınca ona tıklayın. Daha kolay oluyor. Hangi? Evet, bak.
Oğlum videoyu kapatır mısın? Artık orada video bitiyor.
Bitmedi ki, daha var. Daha çok var. Evet.
4 dakika mı?
Evet.
Tabii 4 dakika. Güzel video. Video çok güzel. Ya dalga geçiyorsun. Nasıl videomuz ya bu kadar 4 dakika ya?
Al bakalım sen de.
Neyse bu kadar çok sıkıldım ki. Bir de ben oynayayım mı? Merak ettim.
Bak sen çok.
Şu an ben oynuyorum. Söylesen konuş.
Şu an
Ay Hüseyin Bolt!
arkadaşım konuşuyor.
Lan dövüyorlar beni. Wow! Ateşle.
Arkadaşlar bu daha oyunu bilmiyor. Yani beyinsiz bir oyuncu.
Lan.
Hiç oynayamıyor. Ama
Lan bir dur. Bu ne?
arkadaşına ışınlandı.
Arkadaşıma yardım istiyorum. Gelsin şunu. Ben arkadaşım nerede? O kanka ne yapıyorsun? O bak bu oyunda Hüseyin Bolt olabilirsin. Dışarıya çıkalım göstereceğim dışarıya.
Lan geldiler.
Nereye geldi? Aa! Korktum.
Allah seni gibi.
Oha!
Meyra seni beni öldürdün.
Ver ver. Ya arkadaşlar Hüseyin Bolt olmayı göstereceğim.
Ya Meyra sen o. Sikeyim seni.